Ankara'nın en iyi esnaf lokantalarını sizler için derledik. İlk sırada Bolu Akın Lokantası var. Burası yılların işletmesi. Zaten sobadan da anlayabiliyorsunuz. İkinci sırada ise Site iki Lokantası var. Burayı da severek geliyoruz. Sitelerde ve aynı zamanda bir de Ovacık'ta şubesi var. Yemekleri, özellikle de et yemekleri çok özel ve çok güzel, kesinlikle tavsiyedir. Bir diğer önerimiz ise Gimart Outlet'in en üst katında bulunan Başaşçı, Bolu Mengenliler ve envai çeşit yemek yapıyorlar. Hepsi de ayrı lezzetli, tatları da çok iyidir. Çankaya Lokantası özellikle döneri için ve musakkası için gittiğim bir yer. Lezzetleri çok iyi ve gerçekten kaliteli bir işletme. Çiçek Lokantası da yılların işletmesidir. Yeni şubesine Söğütözü'ndeki şubeye gittik. Lezzetleri gayet iyi, fiyat biraz pahalı. Ulus'ta nereye gidilir sorusunun cevabı için Boğaziçi Lokantası'nda ekledik. Yemekleri zaten görüyorsunuz. Özellikle de kavurması harikadır. Eda Et Lokantası yine sitelerde bulunuyor ve son dönemde keşfettiğim, lezzetlerini de çok beğendiğim bir yer. Fiyat performans olarak da oldukça makul. Kesinlikle tavsiye ederiz. Sizin önerinizi bekliyoruz.